Arkadaşlar, şu anda bayağıdır video çekmediğim için nasıl geçiş yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Neyse. Bugün Robux veren oyun oynuyoruz. Ben denedim, gerçekten veriyor arkadaşlar. Hatta 175 Robux kazandım. Millete de bağış yapabiliyoruz ama ben yapmayacağım çünkü Robux'um yok. Oyunun ismi Donate Game. Hatta biraz bekleyelim, birisi belki bağış atar. Şöyle tabelamızı çekelim. Bir tane enayi gönderir eninde sonunda. Şimdi size nasıl oraya fiyatlar koyduğumuzu da göstereceğim. Çünkü kimse bilmiyor genelde. Ben buraya bir sürü fiyat koydum bakın. Şimdi bir saniye durduruyorum. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi farklı. Masa üstünden oynamayanlar için, bilgisayardan oynamayanlar böyle bir şey yapmanız gerekiyor. Masaüstü sitesini aktif etmeniz gerekiyor. Eğer sizde aktifse yapmanıza gerek yok. Sonra üstteki ilk create yazısına basıyoruz. Buradan Game Pass oluşturuyoruz. Ben diyelim buraya 1000 Robux yazmak istiyorum. Buraya geliyorum. Fotoğraf çekiyorum. Şöyle çekeyim. Ulan video çek, anasını satayım. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla gördüğünüz gibi video çektim. Salağım. Lan hangisine basacağız? Hangisi hangisi? Ha bu. Tamam oldu. Siz farklı bir fotoğraf da koyabilirsiniz indirip. Buraya. Şimdi bunu bu arada resim koymazsanız olmuyor, haberiniz olsun. Ben buraya bir sürü oluşturmuşum Sonra böyle bir şey diyecek. Verify approve diyeceksiniz. Sonra buraya gelecek. Şuradaki tuşa basacaksınız. Configure edeceksiniz. Sales diyeceksiniz. Item for sale'ı aktif edeceksiniz. Sonra buraya kaç Robux istediğinizi yazacaksınız. Örneğin ben 250 Robux yazayım. Şimdi oyuna giriyorum. Evet arkadaşlar, oyun açıldı şu anda. Bakalım gelmiş mi? Bakın gelmiş. 250 Robux. Adam ha yazdı, ben de ona ha yazdım. Bu arada renkli yazı nasıl yazılır videosu da gelecek eğer isterseniz. Belki bağış yaparlar. Adam bana 2 Robux gönderebilir misin dedi. Yanlış yazdım ama neyse. Bakalım bana bağış yapacak birisi olacak mı? İsterseniz ben videoyu durdurayım. Birisi bağış yaptığında gösteririm, açarım videoyu. Server bazen fakirleşebiliyor. O zaman da server değiştirmeniz lazım. Bakın adamlar ya Robux nasıl koyuluyor diyor. Ama ben sizin için videosunu çektim. Oğlum reklam yapıyor adam. Kaç kaç kaç. Chatte kapatalım da reklam görünmesin.
Şu anda gerçekten kimse bağış yapmıyor. Şansıma tükürüyor. Ama zaten nasıl bağış yapıldığını göstermeyeceğim. Çünkü biliyorsunuzdur. Bakın buna basıyorsunuz. Geliyor. Ama Robux'um yok. Ama bu oyundan kazanıp ben millete bağış yapıyorum o yüzden. Hatta benim 38 Robux'um vardı. 40 falan donate yapmıştım. Şuradan göstereyim. 14 donate yapmışım. Onlar da bana 40 donate yapmış. Daha param olunca da daha bağış yapacağım. Hatta videosunu da çekeceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.